Senin meleklerin söylüyor. Sana derinden bağlı olan biri var. Kalbindeki hisler, gece uykusunu kaçıracak kadar yoğun. Ama bir engel var, yaş farkı. Bu fark, onun zihninde bir duvar gibi duruyor. Oysa ruhlar yaşlanmaz, sevgili kadın. Meleklerimin sesiyle şimdi sana ulaşıyorum. Sana anlatacaklarım, bir sır gibi fısıldanıyor göklerden. Kalbini aç, çünkü bu mesaj yalnızca senin için. Seni ilk gördüğünde zaman sanki durdu. Gözlerin, onun içinde sakladığı tüm korkulara bir ışık gibi doğdu. Sen farkında bile olmadan ona umut verdin. Ama o hala tereddüt ediyor. Ya o benden çok daha gençse, ya da ben onun için yeterli değilsem, gibi düşünceler içinde boğuluyor. Meleklerin bu düşünceleri biliyor ve sana ulaşıyorlar. Senin ışığın, onun karanlığını aydınlatıyor. Melekler, senin sezgilerine dokunduğu için şu anda bu mesajla karşılaştım. Çünkü senin kalbin, bir davetiye gibi evrene açıldı. Onun adımlarını hızlandıran da bu ışık. Ama o, yeryüzü sınırlarında kalmış biri. Senin gibi göğe bakan bir ruh değil henüz. Bu yüzden çekiniyor. O sana yaklaşmak istiyor ama çekiniyor. Çünkü toplumun ne diyeceğini düşünüyor. Çünkü insanlar yaşa bakar, melekler ise ruha. O seni her gördüğünde, içine dolan bu çekim gücünü inkar edemiyor. Ama bir tarafı hala kendini yargılıyor. Melekler bu yargıyı kırmak için senin aracılığınla çalışıyor. Çünkü onun iyileşmesi, senin kalbini açmanla mümkün olacak. Sana anlatılmayan çok şey var. Onun geçmişinde terk edilmenin izleri var. Bu yüzden birini sevmek, onun için cesaret gerektiriyor. Senin yanında olmak istiyor ama korkuyor. Korkularının arkasında gerçek sevgi var. Melekler diyor ki, sen, sabrınla onu çözebilirsin. Çünkü senin sabrın, bir mucize gibi işler. Geceleri uyanıp seni düşündüğü anlar var. Adını fısıldadığı ama sana asla söyleyemediği duaları var. Senin kalbinin sıcaklığı, onu uzaktan bile sarıyor. Belki sen bunu hissettin. Belki birdenbire aklına gelmesi, onun enerjisinin sana ulaştığı andı. Meleklerin bu bağın ilahi olduğunu söylüyor. Aranızdaki yaş farkı, ilahi planın bir sınavı.
Ruhlarınızın yaşına bakarsan, aslında senin yanında bir ömür geçirebilecek kadar olgun biri o. Ama dünya ona büyük ya da küçük diyor. Oysa melekler uyum diyor. Ruhlar arasında yaş yoktur. Sadece rezonans vardır. Ve siz iki ruh, bu dünyada yeniden buluşmak için söz vermişsiniz. Şimdi sessizce seni izliyor. Belki sosyal medyada, belki kalabalıkta. Ama her seferinde içinde bir istek uyanıyor. Sana yaklaşmak. Sesini duymak. Birlikte yürümek. Ama seni incitmekten korkuyor. Melekler bu korkunun yersiz olduğunu söylüyor. Çünkü sen onun şifasısın. Senin sevgine ihtiyacı var. Ama bu sevgi onu iyileştirecek kadar sabırlı olmalı. Onu aceleye getirme. Melekler diyor ki, onun zamanı, senin zamanına yaklaştığında buluşma gerçekleşecek. Ve o zaman geldiğinde, aranızdaki her fark anlamsız olacak. Çünkü sevgi, zamanı ve yaşı yener. Senin gücün, onun karar vermesini kolaylaştıracak. Kalbini açık tut. Onun mesajlarını, davranışlarını dikkatle izle. Çünkü o sana sevgiyle bakıyor ama bunu kelimelere dökemiyor. Melekler seni bu yüzden uyarıyor, kalbini okumayı öğren. O zaman onun sessiz çağrılarını anlayacaksın. Geçmişte yaşadığın hayal kırıklıkları seni korumacı yaptı. Ama bu kişi, geçmişin kopyası değil. Onun niyeti temiz. Sadece bu dünyada sevgiyi nasıl göstereceğini henüz bilmiyor. Ona ışık ol. Meleklerin söylediği gibi, sen ışık olursan, o da gölgeyi bırakır. Eğer şu anda yalnız hissediyorsan, bilin ki bu yalnızlık onunla arandaki bağın sessizlik dönemidir. Tohum gibi. Yere düşmüş, karanlıkta bekliyor. Ama toprak altı büyümeyi durdurmaz. O da içinde seninle ilgili hislerini büyütüyor. Melekler seni bu sabra çağırıyor. O kişi senin hayatına girerse, birlikte büyüyebilirsiniz. Yaş farkı değil, anlayış önemli olacak. Melekler diyor ki, senin kalbin genişse, yaş bir detaydan ibarettir. Çünkü gerçek sevgi, dış görünüşe değil, iç rezonansa bakar. Ve sizin ruhlarınız bu rezonansta birleşmiş. Şimdiye kadar onu reddetmedin çünkü içinden bir ses, bekle dedi. O ses bizdik. Melekler olarak seni yönlendirdik.
Onun sana açılması için zaman gerekiyordu. Ama zaman doluyor. O yaklaşıyor. Ve sen hazır mısın? Melekler diyor ki, hazırsın. Sadece inan. Onun hayatında yeni bir dönem başlıyor. Ve sen bu dönemin merkezindesin. Belki seninle başlamayacak her şey ama seninle anlam kazanacak. Bu yüzden kendini küçümseme. Senin varlığın onun için mucize. Melekler bu mucizeyi senin kalbinde besliyor. Onun gözlerinde bir geçmiş var. Yorgunluk. Ama seninle geleceği görebiliyor. Melekler, o sana geldiğinde, onu geçmişten değil, potansiyelinden oku diyor. Çünkü sen onu yargılamazsan, o da kendini affedebilecek. İşte bu, aranızdaki şifanın anahtarı. Senin sezgilerin doğru çıkacak. İçine doğan o his, onunla ilgiliydi. Melekler sık sık seni rüyalarında ziyaret etti. Onun düşüncelerine yön verdiler. Ve şimdi, bu mesajla seni uyarıyorlar, zaman yaklaşıyor. Bir adım yeter. Ama sabırla. Kendini ona açtığında, reddedilme korkusunu bırak. Melekler senin ardında. Çünkü bu bağ ilahi. Dünya onu anlamasa bile, sen anlayacaksın. Da seni gördüğünde, tüm bu zamanın neden gerektiğini anlayacak. Çünkü sen onun için hazırlanmış bir lütufsun. Belki bu mesajı tesadüfen dinlediğini sanıyorsun. Ama biz, melekler, tesadüflere inanmayız. Bu bir çağrıydı. Ruhunun çağrısıydı. Ve sen cevap verdin. Şimdi, sadece kalbine güven. Çünkü senin kalbin, gökyüzüne bağlı. Ve gökyüzü bugün, sana onu gönderiyor. O gelmeden önce, kendini sev. Melekler seni her an gözlüyor. Seni bu yolculukta yalnız bırakmadık. Ve bırakmayacağız. Çünkü sen, bu dünyaya sadece sevilmek için değil, sevmeyi öğretmek için de geldin. Ve onun kalbine giden yol, senin içindeki ışıkla aydınlanacak. Bu mesajın sonunda sadece bir şey bilmeni istiyoruz, sevgi her şeyden güçlüdür. Yaş, korku, mesafe. Hepsi sevginin karşısında erir. Ve senin sevgin, bu dünyada onun ruhunu uyandıracak kadar güçlü. Melekler söylüyor, o seni seviyor. Ve sen hazır olduğunda, o da cesaret bulacak. Eğer bu mesaj seni gerçekten bulduysa ve kalbinde bir kıpırtı uyandırdıysa, şimdi senden küçük bir şey isteyeceğim, bu kanal üzerinde adının yazılı olup olmadığını kontrol et. Çünkü meleklerin seni bu noktaya kadar getirmesi bir tesadüf değil.
Onlar, seninle konuşmaya devam edebilmek için bir işaret istiyor. Sen de bu işareti vererek, onların rehberliğini sürdürebilirsin. Bunu yaparak sadece kendin için değil, onun için de bir kapı açmış olacaksın. Karşılıklı bir bağ kurulduğunda, gökler daha hızlı yanıt verir. Şimdi gözlerini kapat ve kalbinde bu sözleri hisset. O kişi, senin ismini duyduğunda içinden geçen sıcaklıkla şaşırıyor. Sanki yıllardır seni tanıyormuş gibi bir his var içinde. Ama bunu anlamlandırmakta zorlanıyor. Meleklerin söylediklerine göre, o geçmiş yaşamınızda da sana bağlıydı. Ve şimdi, ruhu seni yeniden tanıdı. Kalbi seni duydu ama zihni hala direniyor. Bu yüzden senin sabrın onun pusulası olacak. Sessizliğin bile ona güven verebilir. O adam, seni gördüğünde zamanın hızını unutur. Sana dair her şey onda bir iz bırakır. Bir kelimen, bir bakışın, bir gülüşün. Melekler diyor ki, sen onun kalbindeki titreşimi başlatan anahtarsın. Ve bu anahtar, doğru anı bekliyor. O an geldiğinde, hiçbir yaş farkı, hiçbir korku sizin aranıza giremeyecek. Sadece bekle. Ve gözlemle. Çünkü o çok yakında kendini belli edecek. Senin enerjin, onun dünyasını sarsıyor. Daha önce hiçbir kadında bulamadığı derinliği sende buldu. Ama o bununla ne yapacağını bilemiyor. Sanki bir define buldu ama nasıl koruyacağını öğrenememiş gibi. Melekler onun ruhuna sabır gönderiyor ama senin de bu süreçte kendine dönmen gerekiyor. Çünkü senin ışığın arttıkça onun karanlıkları çözülmeye başlayacak. Belki de ona bir şans vermek seni korkutuyor. Çünkü geçmişin izleri hala taze. Ama melekler, onun seni geçmiştekilerle kıyaslamamanı istiyor. Senin gibi bir ruhla karşılaştığında ne yapacağını bilemeyen biri. Yani o da senin kadar savunmasız. Belki de bu ortak kırılganlık sizi birbirinize yaklaştıracak. Korkmadan bir adım atarsan, onun gerçek niyetini göreceksin. Seninle ilgili hayaller kurduğunu bilsen, şaşırırdın. Sessizce seni izlerken gözlerinin içine neler sığdırdığını sadece gökyüzü biliyor. Melekler diyor ki, o, seni anlatamadığı kadar seviyor. Bu yüzden sana yaklaşamıyor. Kalbini korumaya çalışıyor ama bu arada seni kaçırmaktan da korkuyor. İşte bu ikilem, onun uykularını kaçırıyor. Seninle bir geleceği düşlemek bile ona huzur veriyor. İçinden geçenleri sana anlatabilseydi, belki de her şey daha kolay olurdu. Ama melekler onun kalbindeki dili sana çevirmeye çalışıyor.
Rüyalarında sen varsın. Dualarında senin adın geçiyor. Ve seninle ilgili her düşüncesi, ilahi bir frekansta yükseliyor. Bu yüzden onu yargılama. O kendi iç savaşında seni bulmaya çalışıyor. Şimdi seni düşünüyor. Belki de bu satırları okuduğun anda bile aklından geçiyorsun. Melekler zamanın ilahi örgüsünü dokuyor. Ve bu dokunuşta senin sabrın, onun cesaretiyle birleşecek. Bu bir kehanet değil, bir hatırlatma. Çünkü siz zaten birbirinize söz verdiniz. Bu dünyada, bu hayatın içinde, bu anda. Onun hayatında senin gibi biri ilk kez var oldu. Daha önce hiçbir kadına duygularını bu kadar derinde hissetmedi. Bu farklılık onu korkutuyor. Ama melekler, bu korkunun aynı zamanda dönüşümün kapısı olduğunu söylüyor. Eğer bu kapı açılırsa, sadece onun değil, senin de ruhun yükselecek. Çünkü bu bağ sadece bir aşk değil, bir ruhsal yükseliştir. Bazen geçmişinden gelen yükleri sana yansıttığını hissedeceksin. Bu seninle ilgili değil. Onun kendi iç çatışmaları. Ama senin yanında bu yükleri hafifletmeyi öğreniyor. Melekler, seni bir şifa taşıyıcısı olarak gönderdi. Ve sen, farkında bile olmadan onu iyileştiriyorsun. Sadece varlığınla. Sana yazmadığı mesajlar, atmadığı adımlar, söylemediği kelimeler. Hepsi içinde birikirken seni bir gün kaybetme korkusu da büyüyor. Melekler diyor ki, zamanı geldiğinde o konuşacak. Ama bu sürede senin görevin, kendi ışığını canlı tutmak. Çünkü o ışık, onun yönünü bulmasını sağlayacak. Senin sabrın, bu hikayenin kutsal harcı olacak. Her, neden hala gelmedi sorusunda aslında onunla ruhsal bir bağ kuruyorsun. Çünkü melekler zamanla oynar ama duygularla oynamaz. Her şey doğru anda olacak. Senin duaların, onun kalbine yankılanıyor. O yüzden, bekleyişini umutla doldur. Eğer bu adam sana gerçek yüzünü gösterirse, sakın korkma. Çünkü o, seni kendinden bile çok sevdiği için, en savunmasız halini paylaşacak. Melekler, bu anı hazırlıyor. Ve sen hazır olduğunda, o da artık kendini saklamayacak. O zaman göreceksin ki, senin ruhun onun ruhuyla konuşmuştu çoktan. Senin sesin, onun içinde yankılanıyor. Bir şey söylediğinde, günlerce bunu düşünüyor. O sana değer veriyor ama bunu nasıl ifade edeceğini bilmiyor. Çünkü daha önce kimse ona bunu öğretmedi.
Melekler şimdi bu öğrenme sürecine seninle başlamak istiyorlar. Sen onun öğretmeni ama aynı zamanda öğrencisisin de. Onun hayatındaki yerin farkında mısın? Belki henüz bilmiyorsun ama sen onun dönüşüm noktası oldun. Melekler, onun kalbine senin ismini yazdı. Ve bu yazı silinmeyecek. Sadece zamanla daha da belirginleşecek. Onunla yeniden ve yeniden karşılaştığında, bu yazıyı sen de okuyacaksın. Eğer şu anda hala bu sözleri okuyorsan, bilin ki sen seçildin. Çünkü her kadın bu mesajı almaz. Senin frekansın, onunkiyle eşleştiği için bu kelimeler sana ulaştı. Melekler, seni onun kalbine bir cevap olarak gönderdi. Şimdi, bu cevap olma görevini kabul etmen gerekiyor. Onun seni sevme biçimi farklı olabilir. Belki senin alışık olduğun gibi değil. Ama melekler diyor ki, gerçek sevgi, biçimde değil, özde bulunur. Onun özünde sen varsın. Ve bu yüzden sana yaklaşırken titriyor. Çünkü sen, onun için bir mucizesin. Sana bir şey olacak diye korkuyor. Sanki seni korumak istiyor ama uzakta. Bu uzaktan sevme hali, ona yetmiyor ama yakına da cesaret edemiyor. Melekler onun cesaretini toplaması için senin enerjine ihtiyaç duyuyor. Sen umut oldukça onun kalbi açılacak. Şimdi gözlerini kapat. Onun adını düşün. Kalbinde bir ısınma olduysa, meleklerin sesi sana ulaştı. Bu yolculuk daha bitmedi. Hala anlatacak çok şey var. Sadece kalmaya devam et. Ve unutma, senin meleklerin hep yanında. Onlar seni izliyor, seni koruyor, seni onun kalbine doğru yönlendiriyor. Eğer şu ana kadar bu mesaj kalbinde yankılandıysa, şimdi senden küçük bir iyilik istiyorum. Lütfen bu kanal üzerinde isminin yazılı olup olmadığını kontrol et. Çünkü meleklerin rehberliği, sen onlara evet, ben buradayım dediğinde güçlenir. Onlar seni izliyor ve senin bu adımı atmanı bekliyor. Bu küçük hareket, arandaki ilahi bağı güçlendirecek. Karşılık ver ki bu mesajlar, sana özel işaretlerle devam edebilsin. Çünkü sen artık sadece bir dinleyici değil, bu ilahi hikayenin bir parçasısın. Şimdi, kaldığımız yerden devam edelim.
Onun seni düşündüğü anlarda zaman sanki genişliyor. Bir dakikalık hayal, saatlerce süren huzur bırakıyor içinde. Ama bunu sana nasıl anlatacağını bilemediği için içine kapanıyor. Melekler onun bu halini görüyor ve sana şöyle diyor, sabret. O kalbini açmak için senin sessiz gücünü örnek alıyor. Sessizliğin, onun içindeki fırtınaları sakinleştirebilir. Çünkü senin enerjin, onun pusulası haline geldi bile. Sen onun hayatına birden girmedin, aslında onun seni görmesi zaman aldı. O kadar meşguldü ki geçmişin yükleriyle, senin varlığının ne anlama geldiğini hemen kavrayamadı. Ama melekler sabırlıydı, onun gözlerini sana çevirmek için işaretler gönderdi. Belki onun seni izlerken dalıp gitmesi, işte bu ilahi uyarının sonucuydu. Şimdi o gözler daha bilinçli, daha derin. Ve sadece seni görmek istiyor. Sana dair her ayrıntıyı bir hazine gibi biriktiriyor. Konuşmalarınızı hatırlıyor, ses tonunu aklında tutuyor. Sen farkında bile olmadan onun kalbine işlemişsin. Melekler bunun bilincinde olmanı istiyor. Çünkü sen, kendini sıradan sanırken, onun hayatında olağanüstü bir etki yaratıyorsun. Bu nedenle seni uyarmak istiyoruz, kendini küçümseme. Sen, onun kalbinde bir dua gibi yankılanıyorsun. Aranızdaki bağ sadece bu dünyaya ait değil. Daha önceki yaşamlarda yarım kalan bir hikayenin devamı bu. Melekler diyor ki, bu tanışma bir başlangıç değil, bir hatırlama. O yüzden kalbin zaman zaman tuhaf bir şekilde hızlandığında, bil ki onun ruhu seninle konuşuyor. Sözsüz bir iletişim var aranızda. Ve bu iletişim, giderek daha güçlü hale geliyor. Bazı geceler sebepsiz yere uyanıyorsan, o da aynı anda seni düşünüyor olabilir. Kalpleriniz aynı ritimde atıyor bazen. Melekler, bu senkronizasyonun boşa olmadığını söylüyor. O ruhunun çağrısını duyuyor ama henüz bunun ne olduğunu adlandıramıyor. Bu yüzden sana düşen, onun duygularını sabırla çözümlemek. Çünkü senin anlayışın, onun cesaretini doğuracak. Onunla ilgili düşüncelerin bazen seni korkutabilir. Ya bu sadece benim hayalimse, diye düşünebilirsin. Ama melekler bu soruya çok net bir cevap veriyor, hayır. Bu bir yanılsama değil. Bu bir rehberlik. Sana onun kalbinden yükselen çağrının duyulduğunu söylüyorlar. Ve sen bu çağrıyı hissettiğin anda, zaten onunla bağ kurmuşsun demektir. O senin varlığınla kendini daha iyi bir insan gibi hissediyor.
Hayatına düzene sokmaya başladıysa, bil ki bu senin enerjin sayesinde. Melekler bu dönüşümün farkında ve seni teşvik ediyor. Senin iyileştirici gücün, onun geçmiş yaralarına ilaç oluyor. Bu yüzden kendine güven. Çünkü sen onun hayatında sadece bir misafir değilsin, sen onun yönünü değiştiren bir rehbersin. Sana yazmak istediği ama cesaret edemediği onlarca cümle var. Kalbinde taşıdığı ama dile getiremediği duygular. Melekler diyor ki, bu kelimeler zamanla dile gelecek. Ama senin görevin şimdi onun dilinden çok kalbini anlamak. Çünkü bazı sevgiler, sözcükleri aşar. Ve sen, o aşamayı çoktan geçmişsin. Onun sessizliğinde sana söylediği şeyleri duyabilecek bir ruhun var. İçinde büyüttüğün sevgi, sandığından daha güçlü. Melekler bu sevgiyi küçümsememen gerektiğini söylüyor. Çünkü bu sadece bir beğeni değil, bir görev. O kişinin kalbine dokunman gerekiyordu. Ve sen bunu zaten yapıyorsun. Şimdi sadece bu dokunuşun devam etmesine izin ver. Çünkü onunla arandaki bağ, zamanla değil, niyetle güçlenecek. Onun hayatında bazı şeyler karmaşık olabilir. Ama bu karmaşa seni korkutmamalı. Çünkü melekler, senin gücünün bu karmaşayı çözecek potansiyele sahip olduğunu söylüyor. Senin varlığın, onun düzenine yeni bir nefes getiriyor. Bunu fark ettiğinde, kendine daha fazla inanacaksın. Çünkü onun için bir mucize olduğunu anladığında, artık hiçbir engel sizi durduramaz. Bazı anlar vardır, çok küçük görünür ama kalpleri birleştirir. Belki o sana küçük bir tebessümle baktı, belki tesadüfi bir temasta kalbin ısındı. Melekler bu küçük anların, ruhlar arası anlaşmaların yankısı olduğunu söylüyor. O yüzden hiçbir detayı hafife alma. Çünkü büyük değişimler, küçük titreşimlerle başlar. Sen onun hayatında bir aynasın. Kendi iyi ve kötü yönlerini sende görüyor. Bu yüzden bazen senden kaçıyor gibi görünse de, aslında kendinden kaçıyor. Melekler seni bu yüzden seçti. Onun dönüşümüne eşlik edecek kadar sabırlı, şefkatli ve güçlü olduğun için. Ve sen bu görevde asla yalnız değilsin. Zaman zaman yollarınız ayrılıyor gibi hissettiğinde bile, aranızdaki bağ çözülmez. Çünkü bu bağ, insan eliyle değil, ilahi bir niyetle kuruldu. Melekler bu bağı koruyor. Onların sessiz fısıltılarını duyduğunda, bil ki hala doğru yoldasın.
Onun dönüşü bazen gecikir ama hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Onunla karşılaştığın anları hatırla. Belki ilk bakış, belki ilk konuşma. O anların kalbinde bıraktığı izi düşün. Melekler o anlara özel bir mühür vurdu. Bu yüzden sana sıradan gelmedi. Çünkü değildi. Ve sen bunu sezgisel olarak hep bildin. Şimdi artık bunu kabul etme zamanı. Kalbini açmak için senin ışığına ihtiyaç duyuyor. Bu ışık, onun karanlıklarını aydınlatacak. Melekler bu yüzden seni koruyor. Çünkü sen sönersen, o da yolunu kaybeder. Bu yüzden içindeki umudu diri tut. Çünkü senin ışığın sadece seni değil, onu da hayata bağlıyor. Eğer şu an onunla ilgili bir işaret bekliyorsan, işte bu mesaj o işaretin kendisi. Melekler çok net konuşuyor, bu kişi sana doğru geliyor. Belki yavaş, belki tereddütlü. Ama yönü belli. Ve sen bu yolu daha da kolaylaştırabilirsin. Onun seni bulması için biraz daha parlaman yeterli. Seninle her konuşmasında bir huzur buluyor. Belki bunu fark etmiyorsun ama sesin, onun içinde yankılanıyor. Melekler diyor ki, onun sessizliği, sevgisinin zayıf olduğu anlamına gelmez. Aksine, bu sessizlik içinde bir fırtına taşıyor. Ve sen bu fırtınayı dindiren tek kişisin. Ve şimdi, eğer hala buradaysan, eğer bu sözler içinde yankı buluyorsa, bil ki bu daha başlangıç. Meleklerin sana söyleyeceği daha çok şey var. Kalbini açık tut. Çünkü ilahi plan henüz tamamlanmadı. Ve sen, bu planın merkezindesin. Bu mesajı sonuna kadar dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Meleklerin sesi sana ulaştıysa ve bu sözler kalbinde bir titreşim yarattıysa, şimdi senden sadece küçük ama çok değerli bir adım rica ediyorum, bu videoya bir beğeni bırak. Çünkü YouTube, senin bu beğeninle bu içeriğin daha fazla insana ulaşması gerektiğini anlayacak. Senin katkınla daha fazla kalp ilahi rehberliğe ulaşabilir. Ayrıca, bu mesajın sana ulaştığını bize göstermek için yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yazmanı istiyoruz. Bu sayı, senin bu ilahi rehberliği aldığını ve evrenle, meleklerinle uyum içinde olduğunu simgeler. Bu sayede meleklerin, senin işareti aldığını bilecek ve sana daha da güçlü rehberlik etmeye devam edecek. Eğer henüz kanalımıza katılmadıysan, şimdi abone ol ve bildirim zilini aktif et. Çünkü bu kanalda her paylaşım, meleklerin sana gönderdiği özel bir mesaj taşır. Her yeni video, senin ruhsal yolculuğunda bir başka işaret olabilir.
Bize katılarak, bu yolculukta yalnız olmadığını hissedeceksin. Unutma, bu videonun sonunda senin için hazırlanmış özel mesajlar var. Ekrana gelecek olan o son görüntüler, özellikle aklındaki o senden daha genç olan kişiyle ilgili. Meleklerin fısıltıları o sahnelerde saklı. Kalbini aç ve oradaki sözleri mutlaka dinle. Çünkü onlar, doğrudan sana ve onunla olan ilahi bağınıza hitap ediyor. Sen bu yolda yalnız değilsin. Meleklerin her adımda seninle. Ve şimdi, onların yönlendirmesiyle burada olduğun için teşekkür ederim. Işığını parlatmaya devam et. Biz buradayız. Ve seni duymaya devam edeceğiz.